Programımızın ikinci bölümünde de sevgili dostum, kıymetli arkadaşım Kudret AYYILDIR bizlerle beraber olacak. Kudret merhabalar, hoş geldin yayınımıza.
Hoş buldum Eren, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Kudret, şimdi seçimleri artık arkada bıraktık. Borsa İstanbul'u dilersen birazcık şöyle bir analiz edelim. Çünkü bankacılık endeksi özelinde ciddi bir yukarı doğru hareketlenme var. Yalnız ben o soruyu sana sormadan önce ilk etapta sana şunu sormak istiyorum. Bugün tabii ki şampiyon da belli olabilir. Ne diyorsun? Bugün Galatasaraylılar olarak şampiyonluğumuzu ilan eder miyiz?
Ya muhtemelen ilan ederiz diye düşünüyorum. Çünkü genellikle Mayıs aylarını çok seviyoruz. O sebeple de bugün kazasız bir sonuç elde ederiz diye düşünüyorum.
Evet, Mayıslar bizimdir diyerek <laughs> sana sorumu sormaya başlıyorum. Şimdi seçim sonrası, daha doğrusu seçimden önce Borsa İstanbul'da net bir oynaklık vardı. İşte 1 ileri, 2-3 geri gibi oynaklık hakimdi. Ama seçimden sonra gerçekten net bir yükseliş hareketi var ki özellikle de bugün itibariyle bankacılık endeksinde hızlı bir yükseliş hareketi söz konusu. Sabah saatlerinde öğlene kadarki süre zarfı içerisinde tavan fiyatlamalar vardı. Şu an bakıyorum tavanların bir miktar çözüldüğünü görmekteyim ama yine de %9 seviyesinin üzerinde olduğunu görüyoruz genel itibariyle bankacılık hisse senetlerinin, sektör hisse senetlerinin. Sence bankacılık endeksi özelinde bu yükseliş hareketini neye bağlamamız gerekiyor Kudret?
Tabii yurt içi piyasalarda özellikle borsa tarafındaki sektör ve şirket değerlendirmeleri yaparken seçim sebebiyle banka oldukça kafa karıştıran bir görüntü izliyordu. Yani özellikle işte seçim bitsin, ekonomi politikalarında nasıl bir reaksiyon alınacak, bu para politikası bankacılık için mevcut koşulları sıkıntıya sokacak mı, sokmayacak mı? Hep bu sorunun cevabını arıyorduk ve banka temel çarpanlar adına baktığımız zaman da oldukça uygun olmasına karşın fiyatlama reaksiyonu adına da çok iyimser bir görüntü izlenmiyordu. Nitekim hatta şöyle bir istatistiki paylaşım da yapacak olursam, dolar bazlı zirve seviyelerinden uzaklık yakınlık olarak baktığımız zaman da 4 ana sektör içerisinde bankacılık mevcut zirvesinden kabaca %450 uzaklıkta, yani baktığın zaman işte holding, hizmet, bankacılık ve sanayi bu 4 ana sektör kıyaslamasında banka gerçekten fiyat anlamında da oldukça uygundu. Ama işte belli kıstaslar vardı. Özellikle geleceğe yönelik para politikası süreçleri. Şimdi bu noktada seçim hani bitsin de önümüze bakalım belirsizliği artık ortadan kalktı. Seçimi tamamladık. Hem parlamento hem de Cumhurbaşkanı aynı ittifak görüntüsünde şekillenecek. Şimdi tabii önümüzde en başta takip edilmesi gereken süreç şu. 9 ay sonra gerçekleşecek yerel seçim öncesinde burada hükümetin ekonomi tarafında vereceği mesajlar ve bu mesajların en önemlisi kabine. Bu konuyla alakalı belli başlı haber akışları olmasıyla birlikte bu noktada bankacılık fiyatlama reaksiyonlarında oldukça iyimser bir görüntü izledi. Ama tabii haber kaynaklı olarak bir yükseliş diyoruz ama bugün Borsa İstanbul 100 endeksi olsun, 30 endeksi olsun, sanayi endeksi olsun ve bankacılık endeksi olsun son günlerde seçim öncesinde de son süreçte bir dip çabası söz konusuydu. Nitekim dün sanayi tarafta gerçekleşen yukarı yönlü hareketle negatif bölgenin dışına çıkmamız önemliydi. Bugün de aslında sanayiden o gelen hava bankacılığa kaymış oldu. Tabii bunun arka planında da ister istemez bazı kabine tarafındaki isimlerden kaynaklı olduğunu varsaydığımız bir moral, iyimserlikle bankacılığın bu reaksiyonu verdiğini görüyoruz. Kaldı ki zaten 30-35 yakın sektöre baktığım zaman da iyimser bir performansın olduğunu görebilmekteyiz. Yani bu şekilde bir girişgah yapabiliriz.
Peki Kudret, şimdi bankacılık endeksi tabii ki kuvvetli. Ona bakarsak sanayi endeksi de %2.38, yani %2,5'lara yakın bir yükseliş hareketi var. Yani genele yayılmış bir yükseliş, yukarı doğru fiyatlama söz konusu. Dolayısıyla bu fiyatlamanın devamını sen bekliyor musun? Çünkü 5000 puan seviyesi çok fazla konuşuluyordu. Hemen hemen geldik. Yani 4955 puan seviyesinden bir miktar gevşeme oldu ki şu andaki fiyatlamada 4927. Dolayısıyla 5000 puanlara doğru ulaştığımızı söyleyebiliriz. Peki 5000 puanın yukarı doğru aşılma ihtimali? Seçimden önce o çok konuşulan 6000 puanlar, 7000 puanlar. Sence bu seviyenin önü açıldı mı? Yani bu yükseliş onun habercisi mi sence? Nasıl değerlendiriyorsun mesela?
Aslında teorik anlamda baktığımız zaman da Bist100 tarafında ben 322 dolar seviyesinin tekrardan yıl içerisinde test edileceğini düşünüyorum. Tabii bu seviye hani TL bazlı zirve rakamı konuşmak yerine işte 2017 Ağustos ve 2018 Ocak'ta test edilen ve yıl başında da 310 dolarlara ulaştıktan sonra gerçekleşen düşüş hareketine söylüyorum. Yani 322 buraya kadar bir hareketliliğin devam etme ihtimali kuvvetli. Şimdi borsanın yukarı yönlü reaksiyonları gerçekleştirirken tek başına değil, sektör sektör de bunu pozitif katalizör olarak görmekte fayda görüyorum. Dün sanayi endeks negatif trendini sonlandıran bir hamle yaptı. Bugün de yeni görüntüsüne adapte olan bir profil izledi. Dünkü harekete nazaran banka henüz negatif bölgeden çıkamazken bugün bankanın pozitif tarafa geçme konusundaki isteğini gördük. Eğer bankada bu noktada bize net bir trend değişimi sinyali verirse, daha doğrusu bu bugünlük ya da yarınlık değil, bu hafta bankacılık ve sanayi de Bu pozitif senaryoyu konuşabileceğimiz bir konjonktüre geçerse, yani teyit kazanarak bir hareketlilik oluşturabilirse, o zaman borsanın şu anda fiyat anlamında 4960 ve 5000 gibi kritik bölge üzerinde yeni bir reaksiyon oluşturması ve 5705 TL bazlı zirveye doğru da bu aksiyonu gerçekleştirmesine şaşırmamak lazım. Ama tabii sen de bildiğin gibi kabaca hani bu hafta sonlanana doğru, yani Cuma günü özellikle olası bir kabine isimlerinin zikredileceği, netlik kazanacağı bir süreçten geçtiğimiz için de hani bugünkü hareketi artık borsa yükselecek demek tam anlamıyla doğru olmayacaktır. Çünkü 5700'lerden başlayan bir hareketi artık gönlümüz rahat bir şekilde tekrar başladı diyebilmemiz için bir miktar daha hem fiyatta hem de makro cephede desteklenmesi gerektiğini unutmayalım. Bu anlamda sektörel bazda baktığımız zaman borsanın bu bölgeyi geçebilme ihtimali kuvvetleniyor. Fiyat anlamında bunu görebilelim. Yani 5000'in üzerinde kalıcılaşması gerekiyor. En azından günlük kapanışla ve ilaveten de bu dengeyi bozacak bir haber akışı var mı yok mu? Bunun için de bu haftanın genelini dikkatli takip etmekte fayda var. Şunu da vurgulamak istiyorum. Burada kaçırılmış bir fırsat yok.
Evet Kudret, çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum. GSG Liderlik Zirvesi başladı. Muhabirimiz Nuran Çal'a dönüyoruz. İzliyoruz.